Alola kıtasına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bugün Alola kıtasını detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Büyük fotoğrafı indirdim. Gerçekten çok büyük boyutta olan ve zoom yaptığımızda görüntü kalitesi bozulmayan 100 MB büyüklüğünde Alola kıtasının haritasını indirdim. Buradan arkadaşlar zoom yaparak bölgelere tek tek inceleyelim, yorumlarımızı sunalım ve kıtamızı tanıyalım isterseniz. Hemen dilerseniz başlıyorum. Tabi başlamadan önce hemen şunu söyleyeyim. Bu ada üzerinde söyleyeceklerim tamamen yorum üzerinedir arkadaşlar. Böyle çıkacak diye bir kural yok. Bunu da hatırlatayım. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar adamızın genel bir görünüşüne bakalım. Daha önceki tanıtımda adamızın sadece bir tane olduğu, kıtamızın sadece bir adadan oluştuğunu zannediyorduk ve bu gerçekten benim kafamda soru işareti yaratmıştı. Yani bu kadar küçük olmasını beklemiyorum demiştim hatta inceleme videosunda. Nitekim yanılmadım. Başka adaların olabileceğini düşünüyordum ve 4 tane adayla karşımıza çıktı Alola kıtası. Alola kıtası bildiğiniz üzere Hawaii'yi temel alan bir ada oldu. Hawaii'nin de haritasını hemen göstereyim sizlere. Hawaii kıtasının görünüşüyle bu adaların görünüşü birbirine çok benziyor açıkçası. Tabi ekstra olarak adalar da yine eklenecek mi? Bu da büyük bir soru işareti. Hemen dilerseniz incelememize başlayalım. Yolculuk nereden başlayacak diye sorarsanız arkadaşlar, ben yolculuğun şu adadan başlayacağını söylüyorum size. İlk görüntülerde de görüyoruz bu adayı. Nereden başlıyor yolculuğumuz derken hemen adaya şöyle bir zoom yapalım. Yaklaşalım. Gördüğünüz üzere yaklaştığımızda kalite bozulmuyor. İşte bu kısım arkadaşlar ilk başladığımız bölge. Şuradaki küçük evler büyük ihtimalle bizim evlerimizden biri. Yolculuk burada başlıyor. Hatta arkadaşlar ilk geçen gün yayınlanan Lily ile olan konuşmamızın yayınlandığı bir gösterimde buradaki evler görünüyor arkadaşlar. Şu evin binanın ne olduğunu bilmiyorum fakat profesörün laboratuvarı olabilir burası diye düşünüyorum. Burada da ormana açılan bir bölge var. Burası da ormana doğru gidiyor. Sonra arkadaşlar burada yolculuğa başladıktan sonra büyük ihtimalle şu şehre ineceğiz. Bu şehirde bizi bir Pokemon Center, Pokemon merkezi karşılıyor. Burası okul arkadaşlar. Trainer School. Şurada da yine laboratuvar benzeri bir bölge var. İşte Pokemon'larımızı ilk aldığımız yer burası. Görüntülerde çok benziyor zaten oraya. İşte yaşlı amcamızın bize Pokemon'lar verdiği bölge burası olmalı diye düşünüyorum.
Burada hemen aşağıda küçük tek başına bir ev var. Bu ev tabi nedir ne değildir bilmiyoruz. Surf tabi buralarda surf henüz olmadığı için büyük ihtimalle buralara sonra geleceğiz. Bu tarafa doğru baktığımızda bu asfalt yoldan ilerlediğimizde arkadaşlar şehre geliyoruz. İlk şehrimiz burası olabilir. İlk rozetimiz burası olabilir gerçi. Onu da yani bilmiyorum. Şurası biraz pokemon salonuna benziyor, gym'e benziyor ama bilmiyorum tabi. Bunlar tamamen yorum. Bu şehir arkadaşlar yine ilk tanıtımda gösterilen şehirlerden biri. Hatta sahili de gösterilmişti son tanıtımda. Burada yine bir tane Pokemon Center var. Sonra şu tarafa baktığımızda arkadaşlar burada birkaç tane evin olduğunu görüyoruz ve yine bir spor salonuna benzeyen, Pokemon salonuna benzeyen bir yer görüyoruz. Burada arka tarafı dolaştığımızda arkadaşlar şu ormanın girişinin buradan çıkma olasılığı yüksek diye düşünüyorum ben. Belki buradan devam edip bu şekilde geleceğiz. Bilmiyorum. Burada bir de şelale tarzı bir yer var. Başka bir şey mi bu bilmiyorum ama şelaleye benziyor. İlk adamız bu şekilde arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir rozetle bu adadan çıkacağız gibi görünüyor. Burada son söyleyeceğim. Şuradaki sönmüş volkan galiba bu. Bunun tepesinde yeşillik var. Yani burada küçük şehir değil ama küçük bir bölge olduğunu düşünüyorum açıkçası. İlk adamız bu şekilde arkadaşlar. Hatta ilk görüntülerde şöyle bir durum vardı. Şurada bir giriş daha var arkadaşlar tünelin. Belki bu giriş buradan çıkıyordur. O da olabilir. En sonunda arkadaşlar bu adayı bitirdiğimizde şuradan limandan gemimize binerek yine büyük ihtimalle diyorum bu adaya geçiş yapıyoruz. Burası bizim gezeceğimiz ikinci ada. Hemen burada limanda çıkıyoruz. Yakınlaştıralım. Limandan çıktığımızda hemen bir görsel bizi karşılıyor. Tanıdık bir görsel bizi karşılıyor. Şu nedir arkadaşlar? İlk konsept görüntüler yayınlandığında hatırlarsınız konsept görüntüler içerisinde bir otel vardı. İşte o otel burası arkadaşlar. Bu otel yani çok bilmiyorum önemli bir yer olacak mı bilmiyoruz. Sonra arkadaşlar burada ilerlediğimizde yine bir Pokemon Center görüyoruz. Şu bina benim ilgimi çekti. Çünkü bu binanın arkasında arkadaşlar dev bir bahçe var. Buradan giriliyorsa tabii. Yani burası bana biraz farklı bir yermiş gibi geldi. Sanki bir safari bölgesi ya da ona benzer bir bölgeymiş gibi geldi. Ne kadar doğru olur bilmiyorum. Buradan ilerlemeyelim şimdilik. Aşağı bakalım. Burada arkadaşlar küçük adamıza geçiş yapıyoruz. Küçük bir ada var burada yine. Bu adada ilginç olan bir şey var. Burada bir deniz feneri var. Bu deniz feneri belki bir salondur. Bilmiyorum. Yani olabilir bu. Olmayacak değil. Ya da öylesine konmuş da olabilir. Şurada aşağı indiğimizde Japon evlerine benzer, tam böyle Japon kültürüne benzer evler görüyoruz. Burada yine küçük bir şehir var. Burada da yine bir Pokemon Center, Pokemon merkezi görüyoruz. Bir de limanımız var buradan ufak.
Şu şey Ruby Sapphire oyunlarında o kuş kovalayan kel yaşlı bir adam vardı. Onun evine benziyor sanki tam limanın yanında. Belki bizi diğer adaya buradan götürür diye düşünüyorum. Burada bir kapı var. Bu kapıdan çıktığımızda ilginç bir yere geliyoruz. Burada bir mezarlık var arkadaşlar. Pokemon mezarlığı olabilir burası. Biraz belki hani korkunç bir bölge olabilir. Tam bilmiyorum. Ama ilginç yani burada mezarlığın olması. Bu adada başka bir yer yok. Şuralara çıkabilecek miyiz? Büyük ihtimal çıkarız. Burada ormanda dolaşabiliriz belki. Ondan sonra arkadaşlar adanın diğer tarafına doğru ilerleyelim biraz. Burada dev bir yapı bizi karşılıyor. XY oyunlarındaki bir şato vardı. Oraya benzettim ben biraz burayı. O tarz bir yer olabilir. Bir köprüden geçip geliyoruz buraya. Burada ilginç olan şey arkadaşlar, tepesinde bir golf sahası var bu binanın. Bana burası ilginç geldi. Yani golf mu oynayacağız burada bilmiyorum. Ya da süs amaçlı öylesine yapılmış olabilir. Bu binanın bir de uzun büyük bir kumsalı var. Sahil şeridi var. Burası da işte yine Ruby Sapphire. Hoenn'de 3. rozet aldığımız o şeye benziyor. Sahile benziyor. Buradan gidiş yok galiba. Burası kapalı. Bu taraflara bakalım. Buradan arkadaşlar ortasında park olan parka benzer bir şehir görüyorum. Bu şehirde arkadaşlar şu bina dikkatimi çekti. Bu da büyük ihtimal contest. Hani contest tarzı yarışmaların düzenlendiği o binalar var ya, oraya benzettim ben. O tarz bir şey olacak burası büyük ihtimalle. Burada yine bir Pokemon Center var. Burada dikkatimi çeken diğer bir nokta ise hemen şöyle yakınlaştırayım. Araçları görüyorsunuz, kamyonları. Ve bu araçlar şuradan arkadaşlar aktif volkanımıza gidiyor. Burada aktif bir volkan var. Dumanları bile çıkıyor burada gördüğünüz üzere. Şurada bir mağaraya giriş görüyorum. Sanki bu araçlara binip buraları gezecekmişiz gibi bir izlenime kapıldım ben. Ne kadar doğru olur onu bilmiyorum. Ama burada aktif volkan olması bu şehrin ya da buradaki şehrin herhangi bir salonu varsa ateş rozeti bizi bekliyor. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Evet, yandaki şehre baktığımızda arkadaşlar şöyle yaklaşayım. Pokemon Center yine var burada. Küçük tarım alanları var. Hani volkanın çevresi tarımsal yönden iyi olur ya. Hemen burada bir tarım alanı var. Zaten kapısı burada. Şu şehirden kapıdan çıkıp böyle gidiyoruz. Burada pek salon olabilecek bir yer göremedim ben ama yani hiç belli olmaz nereye ne yapacakları. Burada mesela kendi başına duran bir Pokemon Center var. Buradan bir ormana giriş falan mı yapacağız bilmiyorum ama şurada dikkatimi çok çeken bir yapı var.
Şu havuzlu, yani kaynak suyu mu artık, havuz mu, şey de diyebilirsiniz, kaplıca da diyebilirsiniz buraya. Öyle bir mekan var burada, çok güzel. Ben bunu ilk gördüğümde aklıma gelmedi. Abim söyledi bana da, hani konuşurken, abimle birlikte konuşurken o söyleyince bir an aklıma yattı. Pamukkale'den esinlenilmiş gibi bir hava var burada gerçekten. Yani bizim Pamukkale'den buraya eklenmiş gibi bir hava var gerçekten. Yani ben ilk başta fark etmemiştim ama abim uyarınca, söyleyince daha doğrusu fark ettim. Benziyor gerçekten de yani. Güzel bir mekan. Ama merak ettim, şuralarda dolaşabilecek miyiz yoksa sadece böyle süs amaçlı mı burada duracak, onu bilmiyorum. Hemen şöyle yukarı çıktığımızda bir ilginçlik daha var. Burada yanında Pokemon Center gibi bir, ona da benziyor. Pokemon Center olan bir tek bina var. Bu bir salon olabilir mi? Bilmiyorum ama tam burada tek başına duran bir bina. Ne olduğunu bilmiyorum ama önemli bir rolü var diye düşünüyorum. Şurada bir otoyol görüyoruz. Burada ya ormana giriyor ya bu adanın arkasından dolaşıyor bu yol. Söyleyeceklerim bu kadar bu ada hakkında arkadaşlar. Büyük bir ada bu. Bu adamızı da böyle dolaştıktan sonra yine limandan ya da büyük ihtimalle şuradan gemimize binerek diğer adaya geçiyoruz. Hemen geçtim diğer adaya. Diğer adamız da arkadaşlar en büyük adalardan biri. Burada ilk nereden başlarız? Büyük ihtimalle şuraya getirir bizi. Gemiler zaten gördüğünüz üzere geliyor. Şurada liman var. İlk olarak şu şehri göreceğiz gibi geldi bana. Bu şehir çok tanıdık geldi. Tanıdık derken şu kule biliyorsunuz Johto kıtasında Gold Silver oyunlarında karşılaştığımız kuleye çok benziyor. Onun gibi bir kule. Yani yine bir efsanevi bir olay mı var burada yoksa daha mı başka bilmiyoruz. Önünde de bir nehir tarzı bir yer var. Güzel bir yere benziyor fakat burada Pokemon Center yok. Pokemon merkezi yok yani. O yüzden bu bina, yani bu şehrin sadece hani gelip uğrayıp geçeceğimiz tarz bir şehir olduğunu düşünüyorum ben. Şurada bambular var galiba. Onun dışında şurası pazar yerine benziyor arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırayım. Bana sanki böyle alışveriş yapılacak çarşı, pazar gibi bir yer gibi geldi. Şurada boş bir platform görüyorsunuz. Bu platformlar adada başka yerlerde de var arkadaşlar. Birkaç tane daha gösterip size tahminimi açıklayacağım bu platform hakkında. Buradan arkadaşlar devam edelim. Devam ettiğimizde şurada ilginç bir mekan bizi karşılıyor. Galiba şuradan şöyle geçiliyor, ormanı geçerek büyük ihtimalle. Burada bir hani deney sahası gibi bir saha var ve şurada da bir bina var. Yani bu bina bir salon olabilir mi? Belki olabilir ya da kötü takımımızın ilgilendiği bir bölge olabilir burası diye düşünüyorum.
Asıl bunun hemen aşağısında yine tanıtım görsellerinde gördüğümüz o Slaking'i gördüğümüz bina var. Otel mi bina mı artık bilmiyorum. O bina da burada arkadaşlar. Bu da belki bir salon olabilir. Salon olma ihtimali var. Bunun hemen yanında böyle karavan tarzı bölgeler var. Yine satış yapan, yemek pişiren yerlere benziyor. Buradan biraz ilerlediğimizde işte bir Pokemon merkezi görüyoruz. Başka bir şehir olarak görebiliriz burayı. Şurası bir salona benziyor sanki. Yani bana öyle geldi. Ya da bir müze olabilir. Hani fosil Pokemon'larımızı elde edeceğimiz bir müze de olabilir burası. İşte arkadaşlar platform yine burada. Burada bir platform daha var. Gördüğünüz üzere. Benim tahminim arkadaşlar bu platformlar başka yerlerde de göreceğiz. Helikopter iniş sahaları. Yani biz Alola kıtasında büyük ihtimalle helikopterle seyahat yapabileceğiz. Belli bölgelerde. Bunlar da iniş sahaları arkadaşlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum tahminim doğru çıkar mı? Burada arkadaşlar tepe yukarı çıkabiliyoruz. Tepeye çıktığımızda o buzlu şehir bizi karşılıyor. Burası Pokemon Center da var. Bakın bir platform da burada var. Hemen söyleyeyim. Gördüğünüz üzere. Burası sadece buz Pokemon'larının çıkacağı bir şehir mi yoksa bir salon lider yani rozet şehri mi tam bilmiyoruz. Şurası belki buzdağı görünümünde bir salondur belki diye düşünüyorum. Zaten bunun dışında da hani buz Pokemon'ların ortaya çıkacağı bir bölge olacağını düşünmüyorum ben. Ondan sonra arkadaşlar aşağı doğru baktığımızda şurada yine müze tarzı garip bir bina var. Bilmiyorum, belki bir salondur ya da başka bir amaçla oradadır. Tam bilmiyoruz. Yol böyle dolanıyor bu arada. Şöyle gidiyoruz. Daha sonra baktığımızda bakın arkadaşlar şurada küçük bir ada var ve bir platform daha görüyorsunuz. Ben bunların helikopter iniş sahası olduğuna yani yavaş yavaş eminim gibi diyebilirim size. Yolun diğer tarafında galiba şu şeritten dolaşamıyoruz ya da bilmiyorum sörfle geçiş yapabiliriz. Geçtikten sonra bir Pokemon merkezi ve yine bir karavan tarzı bina bizi karşılıyor. Hemen yukarısına baktığımızda çok ilginç bir yapı bizlerle. Ben burasının bir salon olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Hani farklı böyle su Pokemon'la yani su salonu olabilir belki, tam bilmiyorum. Ama yani yine helikopter iniş sahası da olabilir, başka bir yapı da olabilir, hiç bilmiyorum. Ama ben tahminim bir salon olacağı burasının. Hemen buradan ilerlediğimizde en çok merak ettiğim şehir geliyor arkadaşlar. Bu şehri gerçekten çok merak ediyorum ve oyunda da en çok merak ettiğim bölge burası olacak. Gördüğünüz üzere surlarla çevrili, kapalı bir şehir burası. Hapishane gibi böyle ilginç bir şehir. Sadece buradan giriş var. Bu şehir bir yerden tanıdık geliyor mu size?
Bana tanıdık geliyor açıkçası. Yeni filmimizin, yeni 19. Pokemon filminin fragmanında Macerna'nın görünmüş olduğu şehir buraya çok benziyor arkadaşlar. Belki de bu şehir orasıdır. Şurasının salon, şurasında Pokemon Center olduğunu düşünüyorum. Yani burası da rozet alacağımız bir şehir olabilir. Böyle surlarla kaplı falan olduğuna göre yani bana hani kale koruması falan çelik türü bir hani salon liderliği bekliyormuş gibi geldi bana. Buradan da arkadaşlar çıktığımız zaman şuradaki binayı göstermek istiyorum size. Burası ne diye sorarsanız arkadaşlar, Hawaii'de şu an fotoğrafını yayınlıyorum. Çok bilindik bir bölge burası. Oradan esinlenilmiş. İşte burası ne denebilir? Gözlem kulesi denebilir. Bir gözlem kulesi. Burası arkadaşlar kötü takımımızın merkezi olabilir. Ya da kötü takımımızla mücadele ettiğimiz bir bölge olabilir. Şu bina da aynı şekilde diye düşünüyorum. Yani burayı belki işte kuşatmışlardır. Biz burayı temizleriz falan filan. Ya da burada uzaylı iletişim kurmaya çalışıyorlardır diye düşünüyorum. Bu adada da söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tek bir adamız kaldı. Oradan da hemen oraya geçiş yapalım. Şuradaki ada arkadaşlar. Bu ada zaten birçok kişi tarafından hemen şu platform nedeniyle efsane adası olarak isimlendirilmeye başlandı bile. Ben de öyle düşünüyorum. Burası Lunala ve Solgaleon'un ortaya çıktığı platform. Oyun tanıtımında yine burayı göstermişlerdi hatırlarsınız. Ama bu adada ilginç olan şeyler var. Bunlara değinmek istiyorum. Bakın burada su üzerinde yüzen bir Pokemon merkezi var. İlginç. Ve burada boş bir platform var. Yine boş platform gördüğünüz üzere. Şu yapının ne olduğunu tam anlayamadım. Liman gibi ama garip bir şekli var. Anlayamadım çok da söyleyeyim yani. Şurada antik bazı yapılar görüyoruz. Yani bu adanın antik geçmişten kalan yapılar olduğunu, yani bir ada olduğunu gösteriyor bize. Burada geyser var. Yine ilginç bir yapı var burada. Sonra arkadaşlar burası tam vadilerden, kanyonlardan oluşuyor. Buradan asma köprülerle geçiş yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şurada bir şelale tarzı bir nehir var. Buradan yine köprüyle geçiyoruz. Burada Solgaleo ve Lunala'nın bölgesinin dışında bir de dev ağaç var arkadaşlar. Büyük bir ağaç var. Şuradan geldiğimiz. Bu ağacın da belki 3. efsaneyle ya da başka bir efsaneyle alakalı olabileceğini düşünüyorum ben. Büyük ihtimalle bu ada denildiği gibi efsane adası olacaktır diye düşünüyorum. Şurada küçük bir ada da var arkadaşlar. Üzerinde çok fazla bir şey yok bu adanın. Bunun dışında arkadaşlar sizlere son olarak göstereceğim kısım şu adanın ortasındaki yapı. Gördüğünüz üzere bu yapay bir ada. Yüzen yapay bir ada. Çevresinde bir koruma mı var tam bilmiyorum da.
Dev bir bina görünüyor. Yine tepesinde helikopter iniş sahası var. Bakın dikkat edin. Ve şato şeklinde küçük de bir, küçük demeyeyim de tabii şuna göre küçük kalıyor. Bir de bina var. Benim tahminim arkadaşlar şu binanın Victory Route olabileceği, yani farklı bir Victory Route olacak. Şuranın da Pokemon Ligi olabileceğini düşünüyorum ben. Yani bana öyle geliyor. Hani daha önce buraya giriş yapamayacağız büyük ihtimalle. Sadece helikopterle ya da en son 8 rozet aldıktan sonra buraya girişin açılacağını düşünüyorum. Çünkü şu an gösterilen adalar içerisinde Victory Route olabilecek hiçbir yer yok. Burası bence uygun bu konu için. Farklı bina tarzı bir Victory Route olabilir diye düşünüyorum. Haritada başka dikkatimizi çeken şeyler var mı? Mesela şurada arkadaşlar görünmeyen adalar var gördüğünüz gibi. Bulutların arkasında kalan adalar. Bunlar var. Şu kısımda belki, şu kısımda belki daha başka görünmeyen adalarda olabilir arkadaşlar. Bu konu hakkında bir yorum getirmek istemiyorum şu an için. Ama sanki yeni adalar eklenebilir. Ligden sonra belki yolculuk oralardan devam edebilir diye düşünüyorum. Bir de dikkatimi çeken bir nokta var, hemen söyleyeyim. Şurada gördüğünüz üzere hani bildiğimiz böyle yeni model gemiler varken şurada eski gemiler de var. Bakın şuradan çıkan eski moda bir gemi de var. Bu da bana ilginç geldi. Onu da söyleyeyim. Evet sevgili Pokemon Masternet izleyicileri, sizlerle birlikte Alola kıtasını şöyle baştan sona detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de fikirleriniz varsa yine tabii yorum olarak bunları belirtmenizi istiyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.